Arkadaşlar güzel bir eşitsizlik sorusuyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurun ve kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki A ve B sıfırdan büyüklerdir. A, B artı 1 bölü A ve 1 bölü B sayılarının en küçüğü K'dır. Peki K'nın alabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. Şimdi ben her defasında farklı bir AB ikilisi seçerekten K'yı değiştirebilirim. Mesela A'ya da B'ye de 1 verebilirim. Bakın bu durumda 1, 2 ve 1 değerlerini alıyor. Ve K bu durumda 1 olmuş oluyor. Mesela A'ya 2, B'ye 1 verirsem bu durumda 2, bakın 1 artı 1 bölü 2'den 1,5 ve B'ye 1 verdiğim için 1. Bu durumda yine K 1 oldu mesela. Ya görüyorsunuz K bir değerini alabiliyor. Ama K'nın alabileceği en büyük değeri istiyor benden. O yüzden biraz ifadelerle oynayacağım. Bakın bu ifadelerden kesinlikle biri K eşit olacak. Bunu biliyorum. Diğerleri de K'ya ya eşit olacaklar ya da K'dan daha büyük olacaklar. Ama ben bunu bildiğim için şunu diyebilirim. Yani A, kardeşim sen kesinlikle K'ya büyük eşitsin. Ama tabii ki K'ya eşit de olabilirsin. Peki B artı 1 bölü A? Aynı şekilde B artı 1 bölü A dediğim şey de K'ya büyük eşittir. Ve 1 bölü B de K'ya büyük eşittir. Bunların üçü de K'ya eşit olabilir. Bunlardan arkadaşlar yalnızca ikisi K'ya eşit olabilir. Diğeri K'dan daha büyük olabilir. Ben bunu bilmiyorum. O yüzden bu şekilde yazdım. Peki bakın şu eşitsizlik ve şu eşitsizlikten ortadaki eşitsizliğe ulaşabilir miyim? Tabii ki ulaşabilirim. Çünkü eğer A K'ya büyük eşitse, bakın burada arkadaşlar A'yı ve K'yı terslerini alırsam, çarpmaya göre terslerini alırsam ortadaki işaret de değişecek. Yani 1 bölü A küçük eşittir 1 bölü K olmuş olacak. Mesela şuraya baktığımız zaman da arkadaşlar burada da ben B'yi elde etmek istiyorum. Çünkü ortada B var. Hemen ikisini de çarpmaya göre terslerini alıyorum. Yani B küçük eşittir 1 bölü K olmuş oldu. Şimdi bunları alt alta topladığım zaman ortadakine benzer bir ifade elde edeceğim. Hatta direkt onu elde edeceğim yani. Şimdi ikisini topluyorum kardeşim alt alta. Böylelikle 1 bölü A artı B küçük eşittir 2 bölü K oldu. Şimdi ben buranın K'ya kesinlikle büyük eşit olduğunu biliyordum. Buradan da 2 bölü K'ya küçük eşit olduğunu buldum. Dolayısıyla aslında güzel bir eşitsizlik buldum bakın. 1 bölü A artı B dediğim şey 2 bölü K'ya küçük eşittir. Arkadaşlar aynı zamanda K'ya da büyük eşittir. O zaman buradan da şu bilgiyi alıyorum bakın. Benim bu K dediğim şey bu 2 bölü K'dan ya küçükmüş ya da ona eşit olabiliyormuş değil mi? Dolayısıyla K küçük eşittir 2 bölü K dedim. Buradan K kare küçük eşittir 2 geldi. Şimdi pozitif olduğu için iki tarafında karekökünü alıyorum. K küçük eşittir kök 2 geldi. Bakın ben aslında şunu gördüm. K'mız daima kök 2'ye küçük eşitmiş. Yani K zaten kök 2'den küçük bir sürü değer alabilir. Peki kök 2'yi alabilir mi? Çünkü eğer kök 2'yi alabildiğini gösterirsem arkadaşlar bu durumda alabileceği en büyük değerin de kök 2 olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bakıyorum hemen sayılarıma. Burada ne var? A var, B artı 1 bölü A var, bir de 1 bölü B var. Şimdi ben burada mesela en küçüklerinin kök 2 olacağı şekilde bir A, B seçmek istiyorum. Çok basit. Bakın ben burada arkadaşlar A'ya kök 2 seçebilirim. Değil mi? Şimdi artık A'nın olabilecek en küçük değer olmasını istiyorum burada. Ben aynı şekilde arkadaşlar 1 bölü B'yi de hadi yine kök 2 seçeyim. Böylelikle bakın ortayı toplayacağım zaman şöyle olacak. A Ortada daha doğrusu B vardı. Artı 1 bölü A dediğim şey eşittir. 1 bölü kök 2 artı 1 bölü kök 2. Yani 2 bölü kök 2 oldu. O da kök 2 eşittir. Bakın üçünün de kök 2 olduğu bir durum varmış. Mesela böyle bir durumda K'mız kök 2 değerini alabiliyor. Dolayısıyla K'nın alabileceği şuraya örneğin diyelim. Örneğin böyle seçersek bu durumun olduğunu gördük. Demek ki arkadaşlar K'nın maksimum değeri kök 2'ymiş. Üzerini karalıyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Şimdi SS almak isteyenler için şöyle ekranı küçülteyim. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.